Taşların terapi etkisi var insan üzerinde, değil mi? Sağlık, ruhsal bir etkisi var sanıyorum.
Tabii ki maddenin insan üzerinde bir etkisi var. Mesela ametist taşını düşünün. Bir dışarıdan bakıldığı zaman kaya gibi görünür. Fakat kırdığınızda içinden muhteşem bir güzellik ortaya çıkıyor. Ve bu ametist taşının özelliği insan üzerindeki negatif enerjileri yok etmesi.
Biraz da griple gelmiştim. O yüzden ihtiyacım vardı. İlk çekimimizde, bugünün ilk çekiminde taşların arasında bulduk negatif ametist taşıyla takılarımız takınca çok güzel oldu.
Amatist taşımız. Mayorka adamızın kendine has fabrikalarda üretilen incileri vardır. Takılarımızda bu Mayorka'nın gizemli incilerini de kullanıyoruz.
Bu yılın modası var mı bu taşlarda? Bu sene bu taşlarla yüzükler oluyor.
Ben genelde tasarımlarımda modayı kullanmıyorum. İçimden geldiği gibi bütün bayanların, dünya bayanlarının zevklerine hitap ederek yapıyorum tasarımlarımı.
Bu ne taşı Gamze Hanım?
Firuze taşımız.
Firuze.
Firuze de biliyorsunuz pozitif enerji veren bir taştır. Genelde Kleopatra döneminden tutun da Osmanlı dönemlerine kadar bayanların güzelliklerine güzellik katan bir doğal taşımızdır.
Mor taşımız.
Bu mercandır. Lazerle renklendirilmiştir. Mercan taşının özelliği özellikle menopoza ve depresyona giren bayanlara yardımcı olmaktadır. Böyle bir özelliğimiz de var.
Her taş her takıya oluyor mu? Yani yüzümüzde ametist yüzük için, kolye için.
Genelde şöyle düşünün, doğayla eşleşmiş, gökyüzüyle ağaçlar, deniz nasıl birbirine uyumluysa ben de öyle düşünerek her rengi uyumlu. Mesela kahverengi bir ağacın bedenidir. Orada yeşil uyum sağlar.
Ben yeşili çok seviyorum.
Evet.
Rahatlıkla.
Yeşil insana huzur veren ümit rengidir.